Karavan contası, kapı contası şöyle bir model. Dışarıya yumuşak tarafı bakıyor. Sert tarafı içeriye. Kırmızı kanalı şöyle kanalına geçirerekten devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Şuradan başladım. Birleş, burada birleşme noktası olacak. Böyle karavan kapısına takıyoruz. Kapıyı yumuşatması için ve koruması için güzel bir conta. Renault araçlarda kullanılan bir contaymış galiba bu. Aynı zamanda karavanda da kullanılıyor.